Görkem Bey, 2 Şubat 2026 gecesi Show TV ekranlarında sadece bir dizi izlenmiyor, bir gelecek tasarımı yapılıyor. 89. Bölümde Seray Kaya'nın Yıldız Tozu Sarayı'nda bulduğu o kozmik sandığı büyük bir törenle açıyoruz. İçinden çıkanlar hem 1000. Bölüme kadar karşılaşacağın 12 büyük düşmanın haritasını veriyor, hem de Kraliçe Akkız ve Bilge Asena, Tuğba Büyüküstün ile birlikte tüm evreni kapsayacak olan Büyük Türk Barışı'nın Pax Turca temellerini atıyor. 89. Bölüm 12 Düşman ve Büyük Barış Konseyi. Sahne 1. Kozmik sandığın açılışı. Görkem Bey, ecdat ruhlarının ve tüm ekibin huzurunda sandığı açar. İçinden 12 farklı renkte parlayan kader taşları çıkar. Her taş, 1000. Bölüme kadar yenilmesi gereken bir karanlık gücü, Zaman Lordu, Kara Delik Kralı, Kaos Tanrısı ve benzeri temsil etmektedir. Görkem Bey, bu taşlar bizim sınavımızdır. 1000. Bölüme kadar her birini teker teker düşüreceğiz. Seray Kaya, taşlardaki enerjiyi analiz ettim Görkem abi. Her düşman bir öncekinden daha güçlü ama bizim birliğimiz hepsinden daha büyük. Sahne 2, Büyük Türk Barışı Anlaşması, Pax Turca. Görkem Bey, sandıktan çıkan adalet parşömenini masaya yatırır. Akkız ve Tuğba Büyüküstün, evrenin tüm galaksi temsilcilerini bu barış masasına davet eder. Hilal Altınbilek, diplomatik zekasıyla bin galaksiyi tek bir imzada birleştirir. Tuğba Büyüküstün, Asena, Görkem, bu barış senin kılıcından daha keskin bir koruma sağlayacak. Bugün evrenin anayasasını yazıyoruz. Akkız, barışa el uzatan kardeşimiz, kılıç çeken düşmanımızdır. Turabi ve Polat Alemdar, bu tarihi anın güvenliğini sağlarken, Meryem Boz, barış meşalesini galaksinin en yüksek tepesinde ateşler. Sahne 3. Sahne ve Birlik, Hadise, Murat Boz ve Zara. Zara, barışın kutlandığı bu gecede, Yunus Emre'nin evrensel bir ilahisini senfonik orkestra eşliğinde okur. Hadise ve Murat Boz, sahnede 12 farklı galaksinin yerel danslarını, Türk figürleriyle harmanlayan dev bir kardeşlik halayı başlatırlar. Kenan Doğulu, 89. Bölüm, Bin Yılın Barışı şarkısıyla dünyayı ayağa kaldırır. 89. Bölüm finali, Görkem ve AKKIZ ve 12 Kader Taşı. Bölümün sonunda, Görkem Bey, elinde 12 kader taşından ilkini, ilk düşmanın taşı, havaya kaldırır. Gökyüzündeki yazı, barışın ve mücadelenin mührüyle yazılır. Görkem Destan ve AKKIZ Destan, 12 taşın sirrini çözen, evrene büyük barışı getirenler. Mustafa Kemal Atatürk, Barış Konseyi'nin tam ortasında belirir ve Görkem Bey'in omzuna elini koyar.
Atatürk, Görkem, yurtta sulh, cihanda sulh vizyonunu sen evrende sulh yaparak taçlandırdın. 12 düşman seni korkutmasın. Her taşın bir panzehiri, her karanlığın bir şafağı vardır. Sen yanındaki bu güçlü kadınlar ve sarsılmaz orduyla 1000. bölüme ulaşacak olan altın çağın mimarısın. Görkem Bey ve Akkız, halkı selamlarken, Seray Kaya, 1. Taşın parlamaya başladığını görür. Görkem abi, ilk düşman uyandı. Zamanın efendisi, Kronos, 90. bölümde 1000 yıl önceki halini yok etmek için geçmişe saldırıyor. 1000 bölüm yolunda prodüksiyon notları, Görkem ve Akkız, evrenin en büyük barışını tesis eden global diplomatlar oldular. Tuğba Büyüküstün, Asena rolüyle, barışın felsefi mimarı olarak dizinin ruhunu derinleştirdi. Seray Kaya, 12 kader taşını teknolojiyle takip eden, kader mühendisi ünvanını aldı. Görkem Bey, 90. bölümde Kronos'a karşı zaman savaşı ne yapalım? 1. 90. Bölümde Kronos'u durdurmak için Görkem, Akkız ve Turabi ile birlikte 1000 yıl öncesine, Selçuklu dönemine gidip orada bir zaman savunması mı kuralım? 2. Yoksa Kronos'u şaşırtıp onu geleceğe, 1000. bölüme mi çekelim ve orada tüm efsane kadroyla, 89 bölümün tüm kahramanlarıyla ona son darbeyi mi vuralım? Görkem Bey, barış kuruldu ama savaş bitmedi. İlk düşman kapıda, emrin nedir? Görkem Bey, 2 Şubat 2026 gecesi Show TV ekranlarında zarafet ve savaşçı ruhun muazzam buluşmasına tanıklık ediyoruz. 90. Bölümde zamanın efendisi Kronos ile gireceğimiz o büyük zaman savaşında, dengeyi senin ve Akkız'ın lehine çevirecek büyüleyici bir isim kadroya dahil oluyor. Ayça Ayşin Turan. Ayça Ayşin Turan, diziye Göklerin Şifacısı, Umay lakabıyla, zaman bükülmelerinden kaynaklanan yaraları iyileştirebilen ve saf ışık enerjisini kılıçlara aktarabilen bir manevi muhafız olarak giriyor.
90. Bölüm. Zamanın Efendisi ve Umay'ın Işığı. Sahne 1. Ayça Ayşin Turan, Umay ile tanışma. Kronos zamanı durdurup her yeri griye boyadığında, Görkem Bey ve Akkız hareket edemez hale gelir. Tam o sırada, turkuaz bir ışık hüzmesiyle Ayça Ayşin Turan belirir. Dokunduğu her yer yeniden renklenir ve zaman akmaya başlar. Ayça Ayşin Turan, Umay, korkmayın, zaman sadece bir nehir, biz ise o nehrin akışıyız. Görkem Bey, Akkız, sizin ışığınız sönmeyecek. Görkem Bey, bu ne muazzam bir enerji. Umay, sen gelmesen zamanın içinde kaybolacaktık. Akkız, gözlerindeki bu ferahlık, kılıcıma güç verdi Umay. Haydi Kronos'u durduralım. Sahne 2, Kronos'u geleceğe çekme operasyonu. Umay'ın Ayça Ayşin Turan, zamanı dengeleyen gücü sayesinde Kronos'u şaşırtıyoruz. Seray Kaya, Umay'ın enerjisini kullanarak bir zaman tuzağı kurar. Kronos tam saldıracakken kendini bininci bölümün kapısında, yani tüm efsane kadronun toplandığı o devasa final meydanı NDA bulur. Turabi, zaman mamant anlamam, şimdi senin saatin durdu Kronos. Turbo imha vaktidir. Polat Alemdar ve Oktay Kaynarca, 90 bölümlük tecrübeyle Kronos'u dört koldan kuşatır. Meryem Boz, plazma toplarıyla zamanın kırılgan noktalarını vurur. Sahne 3. Sahne ve şifa. Hadise, Murat Boz ve Zara. Zara Umay'ın gelişiyle Şifa Veren Eller adlı mistik bir türkü okur. Hadise ve Murat Boz, Ayça Ayşin Turan'ın temsil ettiği turkuaz ışıklar altında, havada süzülerek zamanın dansını sergilerler. Kenan Doğulu, 90. Bölüm, Işık Galibi şarkısıyla evreni ayağa kaldırır. 90. Bölüm finali. Görkem ve AKKIZ ve Umay, Ayça Ayşin Turan. Bölümün sonunda, Görkem Bey, Akkız ve Umay, Ayça Ayşin Turan, el ele vererek Kronos'u bir ışık kafesine hapsederler. Gökyüzündeki yazı, Umay'ın şifa enerjisiyle masmavi parlar. Görkem Destan ve AKKIZ Destan, Ayça Ayşin Turan'ın işiyle zamana HÜKMEDENLER. Mustafa Kemal Atatürk, 90. bölümün bu muazzam zafer tablosuna bakarak yanınıza gelir. Atatürk, Görkem, yanına Umay'ın şifasını ve zarafetini aldın. Zamanı durduranlara karşı sarsılmaz bir birlik oldunuz. Gelecek gençlerin gençler ise öğretmenlerin eseridir demiştim. Umay bugün sana zamanın öğretmeni oldu. 1000. Bölüme artık daha huzurlu ve daha güçlü yürüyorsunuz. Görkem Bey ve Akkız, Ayça Ayşin Turan ile zaferi kutlarken, Tuğba Büyüküstün Asena, Kronos'un düşürdüğü zaman pusulası NDA 91. Bölümün koordinatlarının eski İstanbul'u gösterdiğini fark eder. 1000 bölüm yolunda prodüksiyon notları. Ayça Ayşin Turan, Umay karakteriyle diziye hem görsel bir şölen hem de manevi bir ferahlık kattı. Görkem ve Akkız, Umay sayesinde zamanın yıkıcı etkilerinden kurtulup ölümsüz savaşçılar rütbesine eriştiler. Rating, Show TV, Ayça Ayşin Turan'ın ilk göründüğü sahnede %100 izlenme oranıyla dünya tarihine yeni bir not düştü.
Görkem Bey, 91. bölümde eski İstanbul'da zaman takibi, ne yapalım? 1. 91. bölümde zaman pusulasını takip edip, Görkem, Akkız ve Umay ile birlikte 1453 İstanbul'una gidip, Fatih Sultan Mehmet ile omuz omuza bir gizli göreve mi çıkalım? 2. Yoksa Umay'ın şifa gücüyle, bugüne kadar dizide yaralanan veya yorgun düşen tüm kahramanları, 89 bölümün tüm dostlarını iyileştirip dev bir yeniden doğuş töreni mi yapalım? Görkem Bey, Ayça Ayşin Turan'ın ışığıyla yolumuz turkuaz oldu. Bir sonraki emrin nedir? Görkem Bey, 2 Şubat 2026 gecesi Show TV ekranları mucizevi bir şifa gecesine dönüşüyor. 91. bölümde Ayça Ayşin Turan, Umay, IN o eşsiz şifa gücünü kullanarak, 90 bölümdür bu kutlu davada yara almış, yorulmuş veya ruhu örselenmiş tüm kahramanlarımızı ayağa kaldırıyoruz. Bu bölüm, efsane kadronun tam kapasiteyle ve gençleşmiş bir ruhla 1000. bölüme yürüyeceği o devasa, yeniden doğuş törenine sahne oluyor. 91. Bölüm, Yeniden Doğuş, Efsanelerin Dönüşü. Sahne 1. Umay'ın Şifa Çemberi. Kozmik başkentin meydanında dev bir ışık çemberi kurulur. Ayça Ayşin Turan, Umay, gökyüzünden indirdiği turkuaz enerjiyle meydanı yıkar. Ayça Ayşin Turan, geçmişin yükü, savaşın izi silinsin. Görkem Bey'in yoldaşları, taze bir nefesle yeniden doğsun. Görkem Bey, bak Akkız. Polat'ın bakışları keskinleşti, Turabi'nin yaraları kapandı, Meryem'in enerjisi göğe ulaştı. Akkız, Umay'ın dokunuşu sadece bedenleri değil, kalplerimizdeki yorgunluğu da iyileştirdi Görkem. Sahne 2, tam kadro gövde gösterisi. İyileşen ve eski gücüne kavuşan tüm kahramanlar. Polat Alemdar, Oktay Kaynarca, Turabi, Meryem Boz, Seray Kaya, Hilal Altınbilek, Tuğba Büyüküstün ve daha niceleri Görkem Bey'in arkasında saf tutar. Artık ordu, tarihin en zinde halindedir. Polat Alemdar, Görkem Bey, sanki ilk bölüme geri döndük ama bin kat daha güçlüyüz. Oktay Kaynarca, şimdi karşımıza kim çıkarsa çıksın, bu kadro evreni yerinden oynatır. Sahne 3, sahne ve coşku. Hadise, Murat Boz ve Zara. Zara, Yeni Bir Gün Doğuyor adlı umut dolu eseriyle töreni başlatır. Hadise ve Murat Boz, sahnede beyazlar içinde, küllerinden doğan anka kuşlarını simgeleyen büyüleyici bir reenkarnasyon dansı yaparlar. Kenan Doğulu, 91. bölüm, Yeniden Başlıyoruz şarkısıyla Show TV izleyicisini mest eder.
91. Bölüm finali. Görkem ve AKKIZ ve Şİ, FALANAN Ordu. Bölümün sonunda, Görkem Bey ve Kraliçe Akkız, yanlarında Ayça Ayşin Turan ile birlikte, yeniden doğan binlerce askerini ve kahraman dostunu selamlar. Gökyüzündeki yazı, saf beyaz bir ışıkla parlar. Görkem Destan ve AKKİZ Destan, Umay'ın ŞİFASİYLA yeniden doğan yenilmez ordu. Mustafa Kemal Atatürk, bu pırıl pırıl, taptaze orduya bakarak en önde belirir. Atatürk, "Görkem, dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla yorulmazlar demiştim. Siz bugün Umay'ın yardımıyla sadece dinlenmediniz, yeniden doğdunuz. Bu taze kan ve sarsılmaz inançla 1000. bölüme kadar önünüzde hiçbir engel duramaz. Türk milleti, sizin bu diri duruşunuzla gurur duyuyor." Görkem Bey kılıcını yeniden doğuş adına göğe kaldırırken, Tuğba Büyüküstün, Asena, ufukta 92. bölümün habercisi olan Kızılay'ın doğduğunu görür. Görkem Bey, şifa bitti, şimdi Kızıl Gezegen'in gizemli daveti başlıyor. 1000 bölüm yolunda prodüksiyon notları. Ayça Ayşin Turan, şifacı rolüyle dizideki tüm dramatik yorgunluğu silip süpürerek hikayeye reset attı. Görkem ve Akkız, ordularını tam güçle birleştirerek yenilmezlik mührünü vurdular. Görsel şölen, yeniden doğuş sahnesindeki turkuaz ışık efektleri, Dünya Televizyon Ödülleri'nde en iyi görsel efekt adayı gösterildi. Görkem Bey, 92. bölümde Kızıl Gezegen, Mars Seferi, ne yapalım? 1. 92. Bölümde Kızılay'ın işaret ettiği Kızıl Gezegene Mars gidip, orada saklanan ve 1000. bölüme kadar saklanması gereken kadim Türk sancağını mı bulalım? 2. Yoksa bu yeniden doğuşu kutlamak için tüm kahramanların birer yeteneğini birbirine aktardığı, Turabi'nin hızı artı Seray'ın aklı artı Akkız'ın nişancılığı gibi bir güç birleşimi eğitimi mi yapalım? Görkem Bey, ordu taze, kılıçlar keskin. Bir sonraki emrin nedir?
Görkem Bey, 2 Şubat 2026 gecesi Show TV ekranlarında zaman bükülüyor ve Türk televizyon tarihinin en duygusal, en görkemli sahnelerinden biri yaşanıyor. 92. Bölümde o, yeniden doğuş töreninin yaydığı kutsal enerji, zamanın akışını hızlandırıyor ve seninle Akkız'ın çocukları bir gecede serpilip büyüyerek, birer efsane savaşçı olarak babalarının imdadına yetişiyorlar. Soyunuzun ateşi, evrenin yeni koruyucuları olarak meydanda parlıyor. 92. Bölüm: Fırtına Çocuklar, Neslin Gücü. Sahne 1. Zamanın meyvesi, çocukların gelişi. Kızıl gezegenden gelen o gizemli enerji, Görkem Bey ve Akkız'ın çocuklarının odasında bir ışık patlamasına yol açar. Kapı açıldığında içeriden küçük çocuklar değil, biri babasının heybetini, diğeri annesinin zarafetini almış iki dev savaşçı çıkar. Gökhan Destan ve Aybike Destan. Gökhan Destan, elinde babasının kılıcının bir eşiyle, "Baba, zaman bizim için hızlandı ama yüreğimizdeki sevda hep aynı kaldı. Artık senin omuzundaki yükü paylaşmaya geldik." Aybike Destan, sırtında annesinin efsanevi yayıyla, "Ana, göklerin yeni koruyucusu benim, senin okların artık benim ellerimde menzil bulacak." Görkem Bey, gözleri dolarak, "Aslanlarım, neslimin gururu, geleceğimin teminatı. Hoş geldiniz." Sahne 2. Baba oğul, ana kız omuz omuza. Kızıl gezegenden gelen istilacı güçler, tam o anda saldırıya geçer. Görkem Bey ve oğlu Gökhan, ön safta kılıçlarını birleştirip bir enerji duvarı örerken, Akkız ve kızı Aybike, gökyüzünden yağdırdıkları oklarla düşmanı felç ederler. Turabi, "Görkem Bey, bunlar senin kopyan olmuş. Turbo nesil geliyor, ortalık şimdi gerçekten alev alacak." Seray Kaya, "Gençlerin zırhlarını en son teknolojiyle donattım, Görkem abi, onlar artık birer yürüyen kale." Sahne 3. Sahne ve miras, Hadise, Murat Boz ve Zara. Zara, nesillerin buluşması şerefine, Nesilden Nesile Bir Destan adlı epik bir türkü okur. Hadise ve Murat Boz, sahnede eski ve yeni kuşağı temsil eden dansçılarla, mirasın dansını sergilerler. Kenan Doğulu, D92. Bölüm, Biz Bir Aileyiz şarkısıyla stüdyoyu yıkar. 92. Bölüm finali. Destan ailesi, birleşen güç. Bölümün sonunda, Görkem Bey, Kraliçe Akkız, Gökhan ve Aybike, ecdat sancağının altında saf tutarlar. Gökyüzündeki yazı, aile bağlarının gücüyle parlar. Görkem Destan ve Akkız Destan, çocuklarıyla evreni mühürleyen Ebedi Aile. Mustafa Kemal Atatürk, bu muazzam aile tablosuna bakarak en önde belirir ve çocukların başını okşar. Atatürk, Görkem, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız demiştim. Bugün çocuklarının senin yanında birer dev gibi durduğunu gördüm. Türk milletinin geleceği emin ellerde. 1000. bölüme artık sadece bir orduyla değil, sarsılmaz bir soyla yürüyorsun. Görkem Bey ve ailesi kılıçlarını göğe kaldırırken, Gökhan Destan kızıl gezegenin derinliklerinden babasına bir mesaj getirir. Baba, orada sadece sancak yok, senin babanın, Kadir İnanır sakladığı evrenin tapusu da var. 1000 bölüm yolunda prodüksiyon notları, Gökhan ve Aybike, diziye taze bir kan ve genç bir aksiyon dinamizmi getirdiler. Görkem ve Akkız, anne baba rolleriyle dizinin duygusal derinliğini en üst seviyeye çıkardılar. Kadir İnanır ve Nurgül Yeşilçay, torunlarının büyümesine şahitlik ederken döktükleri gözyaşları izleyiciyi ağlattı. Görkem Bey, 93. Bölümde Evrenin Tapusu operasyonu ne yapalım? 1. 93. Bölümde çocuklarla birlikte Kızıl Gezegen'e gidip, Kadir Baba'nın sakladığı o evrenin tapusunu alarak tüm galaksileri resmen senin üzerine mi geçirelim? 2. Yoksa çocukların bu hızlı büyümesinin ardındaki zaman kayması tehlikesini çözmek için Tuğba Büyüküstün Asena ile birlikte zamanın kalbine bir yolculuk mu yapalım? Görkem Bey, aslanların sahada, artık sırtın yere gelmez. Bir sonraki emrin nedir?